Merhabalar. Kanala bundan yaklaşık 6 ay önce fotoğraf çekerken kullandığım önemli ayarlarla ilgili bir video paylaşmıştım. Tam olarak neleri doğru yaptım bilemiyor olsam da o video tarafınızca çok sevildi. O yüzden şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle video çekerken dikkat ettiğim, özellikle kullanmaya dikkat ettiğim diyeyim ve yıllar içerisinde işlerimi kolaylaştıran biraz video ile ilgili kişiselleştirilmiş ayarlar üzerine konuşmak istedim. Bazıları biraz daha basit değerlendirilebilirken bazıları da yapacağınız çekime göre kullanımı kolaylaştırabilen şeyler. Makinesini biraz daha verimli kullanmak isteyenler dikkatlice dinleyin. Çünkü burada anlatacaklarım emin olun Google'a gittiğiniz zaman saatler harcayarak bulabileceğiniz, parça parça bulabileceğiniz bilgiler. Bu arada video metnini yazarken farklı videolara konu olacak başlıklar da dikkatimi çekti. O yüzden beni takipte kalın. Gelecek haftalarda paylaşımlara devam edeceğim. Bir numarada sıkıştırma ve kodek ayarlarım var. Çünkü fotoğraf makinenizi açtığınızda H.264, H.265 gibi kodekler görebilirsiniz. Bunun dışında All Intra, Long GOP ve ProRes gibi sıkıştırma çeşitleri de görebilirsiniz. Şimdi her videonun bir kodek formatına ihtiyacı var ki kameraya yazılsın veya bilgisayarımız tarafından okunsun. H.264 ve H.265 bu kodeklerin en sık karşımıza çıkanı. Bir de bu videoyu sıkıştırırken işte All Intra, Long GOP mu, ProRes mi kullanacağız? Bu gibi ayarları görüyoruz. H.265 264'e göre çok daha verimli bir sıkıştırma yapıyor. Fakat yeni bilgisayarlar, özellikle işlemciler çok yeni değilse okumalarda çok ciddi yavaşlıklar elde edebiliyorsunuz. Neden önemli derseniz de özellikle 4K çekimin bu kadar önemli olduğu bir dönemde dosya boyutları büyüdükçe H.265 kullanmak da oldukça önemli hale geliyor. Genelde tüketiciye yönelik gelen bir sıkıştırma teknikleri bizler için önemli. Biz ne kadar sıkıştırma yaparsak ister istemez dosya boyutu o kadar küçülüyor. Yani hafıza kartımızdan yer kazanıyoruz. Peki All Intra ile Long GOP arasında çekimde kalite farkı var mı çok fazla? Size gösterdiğim videolarda tercihi size bırakıyorum. Burada iki videoda da aynı bitrate'de, özellikle aynı formatta çekim yapmaya çalıştım. Sizce hangisi All Intra, hangisi Long GOP? Fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Long GOP formatında sıkıştırma genelde herkesin çok olmadığı sahnelerde, mesela benim YouTube videolarım gibi durumlarda iyi performans gösterebiliyor. Fakat bütün kareler, yani sahneler değiştiğinde, olaya aksiyon, hareket dahil olduğunda editleme programlarında biraz oynatması, yani ileri geri oynatması sıkıntılı olabiliyor. All Intra ise daha boyut olarak büyük bir dosya veriyor bizlere ve kalitenin daha iyi olduğu belirtiliyor. Şimdi ProRes'e gelirsek, ProRes belki elinizde 2014 yıllarından beri bir PC olsa bile kolaylıkla okuyabileceğiniz bir format. Peki isterseniz şimdi şu noktaya gelelim. Ben çekimlerimde nasıl yapıyorum ya da ben özellikle neye dikkat ediyorum, siz nelere dikkat edebilirsiniz diye konuşursak.
Şöyle sorun öncelikle kendinize. Eğer yer hafıza probleminiz varsa Long GOP formatı bu tarz yaptığım gibi headshot çekimlerde oldukça yeterli oluyor. Fakat aksiyonda hareket varsa All Intra kullanmak editleme aşamasında daha avantajlı. Eğer işi farklı platformlarda editlemek, yani Premiere, DaVinci gibi farklı programlar kullanmak gerekiyorsa bu sefer de grup içerisinde kolay çalışabilmesi bakımından ProRes kullanmak daha avantajlı. Bir de renk yapma devreye girince bütün bu kodek sıkıştırma formatları arasındaki fark çok daha net bir hale geliyor. Bu arada videoyu izlerken yorumlar kısmında birisi proxy'leri yazacaktır. Gelecek dönemde çekeceğim video konularından bir tanesi de video çekerken editleme kısmında proxy kullanımı üzerine olacak. Bunlarla ilgili de video için takipte kalabilirsiniz. Bu arada bu video başlığına 4.2.0, 4.2.2 gibi color sampling yani renklendirme konularını çok dahil etmedim. Çünkü videonun bu kısmı inanılmaz uzardı. Fakat o konuda da örneklerle video çekeceğim. Eğer bu video tahminimce 150 like kadar alabilirse color sampling ile ilgili bir videoda örneklerle göstererek sizlere çekeceğim. Lütfen o yüzden yorumlarınızı yapıp videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. 2 numaraya gelince çözünürlük ayarlarım var. Çözünürlük tabii ki de çok fazla konuşulacak bir şey değil diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben ağırlıklı olarak kendi projelerimde sosyal medya içerikleri için konuşuyorum. 4K 25 FPS çekim yapıyorum. Instagram her ne kadar 30 FPS talep etse de. Fakat bu benim çektiğim bu tarzdaki klipler için çok fazla fark yaratmıyor. Yani Instagram'a hareketin çok olmadığı videolarda 25 FPS'yi yedirebilirsiniz. Yapan arkadaşlarım var, ben de deneyeceğim. Olmuyor diye düşünmeyin, 30 FPS illa Instagram'a şart değil. Fakat FPS kullanımını bilmek burada önemli ve bununla ilgili de kanalda FPS nedir, nasıl kullanılır, nerede 25, 30, 60, 100 FPS kullanmalıyız çektiğim videom var, göz atabilirsiniz. 1080p çekimlere gelecek olursak da dosya boyutu olsun aslında çoğu işimiz için yeterli. Fakat benim için yaptığım işte güncel olmak biraz önemli. O yüzden 4K iyice standarda gelmişken çoğu çekimlerimde 4K kullanmaya çalışıyorum. Aynı zamanda 4K bir çözünürlüğe sahip olduğunuzda istediğinizde crop yaparsanız eğer çok da fazla veri kaybetmemiş oluyorsunuz. Şimdi 3 numarada çekim modlarına gelirsek her zaman manuel modda kontrolü kendim yaptığımı söyleyebilirim. Çoğunlukla kameraya kontrolü vermek videoda benim tercihim olan bir şey değil. Fakat nasıl fotoğraf çekim modlarımızda yarı otomatik, enstantane öncelikli, diyafram öncelikli gibi modlar varsa videoda da aynı şekilde bu ayarları, modları kullanabiliyorsunuz. Benim için belirttiğim gibi manuel mod her zaman gereklidir. 4 numaraya gelirsek beyaz dengesi, bu konu oldukça önemli. Malum video çekiyorsunuz ve RAW formatında çekmiyorsak, ki çoğumuz çekmiyor, beyaz ayarına dikkat etmeniz lazım. Buna iç mekan çekimlerinde özellikle dikkat etmezseniz duvarlardan tutun da objelere kadar birçok rengin değişikliğini farklı ışıklar altında çekim yaparken görürsünüz.
Ben burada bulduğum çözümü anlatacak olursam da beyaz ayarını kitlemekle çözüm buldum. Kameranın üzerinde beyaz ayarı kitleme fonksiyonu bir tuşa atadım ve video içerisinde ışıklar değişiyor olsa da beyaz dengesinin, yani beyaz ayarının değişmeyeceğini kendime garanti etmiş oldum. Sizlere de o yüzden çekimlerinizde beyaz ayarınızı kitlemenizi ve ona yönelik bir tuş atamanızı öneririm. 5 numaraya netleme konusuna gelince de videoda çoğunlukla otofokus kullanıyorum. Bunu kendi kameramda bazen çok iyi çalışmadığı durumlar var, ondan da bahsetmiştim. Her kameranın otofokusu zaten mükemmel değil, öyle bir kamera yok. Bazen bölgesel bir AF modu kullanıyorum, yani şöyle küçük bir alanda. Bazen de otofokusu tamamen kameranın yapay zekasına bırakıyorum. Zaten kamerayı kullandıkça hangi durumlarda problem yaşayacaksınız iyice aklınıza oturuyor. Burada özellikle yardımcı olması için bir yüz göz tanıma eklerseniz de çok iyi olur. Ben Q menüsüne ulaştığım zaman otofokus modumu ayarlar kısmında çekeceğim senaryoya göre bana ne gerek olacak ayarlayıp zaten ona göre hemen çekim yapıyorum. O yüzden birçoğunuz soracaktır, hani hangi ayar en iyisidir diye sorarsanız da maalesef en iyi ayar diye bir şey yok. Kameranız bu noktada bir şekilde yanılabilir bazen. O yüzden durumları ve senaryoları iyi planlayarak gitmeniz lazım. 6 numaraya gelince tıpkı fotoğrafta olduğu gibi zebra ayarları var. Bu özellikle cilt tonları için log formatı çekimlerde benim çok işime yarıyor. Ben kendi deneme yanılmalarımda %70 gibi bir zebra tonlarını, özellikle zebra ayarını cilt tonları için yeterli buldum. Burada dikkat ettiğim cildi çok fazla patlatmamak. Yani ciltte biraz zebra çizgilerini görmek çok sorun değil. Hazır log'dan da bahsetmişken, log'u konuşuyorken F-Log ve F-Log 2'de prodüksiyona göre elbette kullanıyorum. Log özellikle dinamik aralık burada söz konusu olduğu zaman günümüzde en popüler tercihlerden. Masa başı yapılacak işler olsun biraz daha artıyor farkındayım ama işin kalitesi de o kadar fark ediyor aslında log'da çektiğinizde. Çünkü 14-15 stopluk bir dinamik aralık kullanabiliyorsunuz. Bu formatın en büyük dezavantajı ise temel ISO ayarı olarak 640-1250 ISO gibi değerlerde çalışıyor. ISO'nun tabii ki de bu kadar yüksek olduğu senaryolarda ND filtre kullanmak şart. Fujifilm F-Log çekerken burada kullananlar varsa bir de View Assist diye bir modu var. Her kamerada vardır tahmin ediyorum. Eğer harici bir monitör kullanıyorsanız ya da LCD'den sonucu görmek istiyorsanız F-Log View Assist ayarlarını da mutlaka yapın. Log iş bütçesi arttıkça oldukça gerekli. Ancak renkler çok kontrastlı görünmeyecektir dahili gelen ayarlarla. Eğer müşterileriniz veya kişi aşina değilse log nedir bilmeyebilir ve onlara atıyorum renksiz bir video gösterdiğiniz zaman kafalarında bir takım soru işaretleri elbette olacaktır. Eğer View Assist'i kullanırsanız LCD'ye veya monitöre LUT atılmış şekilde görselleri ya da videoları da gösterebilirsiniz. 9 numarada faydalanabileceğiniz bir crop modundan bahsetmek istiyorum. Gene birçok kameralarda 4K modelleri olduğunda 1.3x, 1.5x gibi kırpma modları bulunuyor. Yalnız burada bahsettiğim 4K 60p'de, 4K 120p'de uygulanan crop değil.
Video kayıt tuşuna basmadan önce konuya ekstra yakınlaşmak için kullanabileceğiniz video kırpma ayarları da var. Bunu özellikle objektif değiştiremeyeceğim ve konuma çok yaklaşamayacağım durumlarda ben kullanıyorum. Hayat kurtarıyor, zaman kazandırıyor. Genelde 15-20 mm kadar kullandığınız objektife göre değişebilir. Ama videoda istediğiniz kadrajda böyle önünüzde bir takım engeller vesaire varsa onları kırparak biraz daha sonuca yaklaşabiliyorsunuz. Son olarak da videoda manuel fokusçulara biraz yer vermek istedim. Elbette kameradan alabileceğiniz bütün yardımı almak önemli. Mesela benim manuel fokus çekimlerinde fokus assist olsun, odak metre özelliği olsun, odak pik gibi yardımcı özellikler olsun hepsi genelde oluyor. Eğer manuel fokusta gözünüze çok fazla güvenmiyorsanız, ki ben çok fazla güvenmiyorum, bunları doğru bir şekilde kullanmanızı gerçekten öneririm. Bu videoda bahsettiğim ayarlar hemen hemen her kamerada mevcuttur varsayıyorum. Fakat kullanımına göre nasıl kişiselleştireceğiniz tamamen size bağlı olan şeyler. Ben biraz kendi tuş düzenimi video çekerken sizlere göstermiş oldum. Ancak ben bir Fujifilm kullanıcısıyım. Siz belki Sony ya da işte Nikon kullanıyorsunuzdur. Siz kendi tuşlarınızı o şekilde atama yapmaya özen gösterin. O yüzden size kalkıp da işte şu tuşa bu fonksiyonu atayın diyemem. Çekiminize göre kullanmak tamamen sizlere kalmış. Bahsettiğim ayarlar dediğim gibi tamamen benim video çekim tekniklerimde işlerimi aktifleştirmek ya da daha hızlı yapmak için kullandığım şeyler. Eğer videolarımdan keyif aldıysanız ve fotoğraf makinesinde fotoğraf çekmek için yaptığım ayarları merak ediyorsanız da bir sonraki videoya bu şekilde buradan göz atmanızı öneririm. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.